Evet arkadaşlar. Tokat 47 dereceyle rekoru kırdı. Ama biz de bu sıcakta kafayı kırdık. Artık dayanamıyoruz. Çok sıcak. Kendimizi yıkamaktan bir çare olduk. 3 gündür iş yerinde su kalmadı, bitirdik. Arabamızı yıkıyoruz, kendimizi yıkıyoruz. Ama yine serinleyemiyoruz. Son 90 yılın en yüksek sıcaklığını yaşıyoruz. Şu anda arkadaşlar Mardin'le yarışıyoruz. Tokat böyle bir sıcaklık görmedi. Yani insanlarımız şu an pişmiş durumda.
Kardeş, ben 54 yaşındayım. 4 yaşından bu zamana yaklaşık hatırlıyorum her şeyi. İlk defa dün 47 dereceyle Tokat rekor kırdı. İçeride de duramıyoruz, dışarıda da duramıyoruz. Böyle bir sıcak görmedik biz.
Abi ben ilk defa gördüm böyle bu şekilde olduğunu. Ben 15 senedir bu işi yapıyorum. İnan dünkü gibi havanın sıcak olduğunu hiç görmedim.